Arkadaşlar günaydın. Ee, Bospo pazarında yerimizi aldık. Yerimizi tarif edelim. Deniz tarafında Bostanlı tarafına giderken bir ikinci kapıya kapıdan girdiğinizde hemen sağ taraftayız. Şöyle göstereyim yerimizi. B, B otuz dört diye geçiyor burası. Açık arabalarımız, model arabalarımız. Şöyle bir kırk üç Porsche'umuz var. Şu şekilde göstereyim. Formulalar. Master Truck Skyline'ı var. Mini G T'miz var. Premiumlar her zamanki gibi. Ve şöyle film arabalarımız. Indiana Jones. Şöyle göstereyim. B M W'ler, Mazda'lar, motorlar, Datsun, Golf, Toyota. Minimum araçla hizmetinizdeyiz. <laughs> Israrla isteyiniz diyoruz. En iyilerimiz. Şöyle göstereyim. F kırklar, Porsche'lar. Bu hafta e, koruma kabı da satıyoruz. Bu şekilde. Birinci kapı bu yön Bostanlı Karşıyaka yönü. Bu ikinci kapının girişinde hemen standımız burada. Bekliyoruz.